Enflasyon, hayat pahalılığı, ekran karşısında olan izleyicilerimiz lütfen bunun tarifini de siz yapın. Bize de mesajlarınıza ulaşın. Bu pahalılık nereye gidiyor, nasıl durur? Bunu da konuşmamız gerekiyor. Neyi vaat ediyor? Mesela İYİ Parti'nin vaatleri arasında neler var? İmralı'ya yargıdan birisi gitti dedi Sayın Akşener.
Evet.
Kim gitti?
Şimdi bunu Sayın Akşener ismi açıklamadıktan sonra benim açıklama imkanım yok.
Neden gitti?
Ama bunu günü geldiğinde Genel Başkanımız açıklayacaktır. Bundan hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Bu laf ola beri gele ortaya atılan bir söylem değil. Bu gidiş sebebi şu. Hatırlarsınız yerel seçimler öncesi İstanbul seçiminde terörist başın kardeşini televizyona çıkartıp konuşturdular. Ondan sonra Bülent Turan dedi ki ya TRT'de konuşmadı dedi. TRT Kurdi'de konuştu. Arkadaş TRT bir devlet kurumu. Devlet kurumuna Öcalan'ın kardeşini çıkartıp siz oy istediniz. Şimdi aynı meselede desteğine ihtiyaçları var. Yani İmralı ile birlikte hareket eden Adalet ve Kalkınma Partisi İmralı'daki terörist başından destek istiyor. Bu konuda bir görüşme yapmaya gitti. Ama bu görüşmenin çok olumlu sonuçlanmadığı haberleri geliyor bize. Çünkü bu görüşmenin yazılı metne dönüşmesi talebine Adalet ve Kalkınma Partisi elçisi olumlu cevap vermemiş. Ama seçime 10 gün var. Hala bana göre bu şanslarını zorlayacaklardır. Yarın öbür gün Öcalan'dan benzer bir talep gelirse tabii tekrar bir görüşelim derse gidip görüşürler ve tekrar buna gündeme getirebilirler.
Açıklama mı diyorsunuz?
Her türlü enstrümanı kullanmaya hazır durumdalar çünkü kaybediyorlar.
Pahalılık diyelim, enflasyon diyelim.
Bakın.
Sonra da İYİ Parti neyi vaat ediyor? Dinleyelim Lütfü Türkkan'dan.
Evet.
Enflasyonu yeniden tek haneli rakamlara düşürerek ülkemizi bu sorundan mutlaka kurtaracağız. Çalışanlarımızın ücretlerini daima enflasyonun üzerinde artırarak refah düzeylerini yükselteceğiz.
Gelirin gidere ezilmeye devam etmemesi için gözler yine enflasyonda. AK Parti'nin seçim beyannamesine de giren tek haneli enflasyon hala uzak. Türkiye İstatistik Kurumu Nisan ayı enflasyon oranını yıllık %43,68, aylık %2,39 olarak açıkladı. Hazine ve Maliye Bakanı Nebati'nin de seçime tek haneli enflasyonla gireceğiz hesabı tutmadı.
Seçimlere giderken Mayıs rakamları açıklandığında tek rakamlı olarak girmiş olmayı göreceğiz.
2023.
2023'te.
Nisan enflasyonu Bakan Nebati'nin hedefinin çok üstünde. İTO enflasyonunun ise altında. Kurumların enflasyon oranları arasındaki makas daha da büyüyor. Yılbaşından bu yana aylık birbirine yakın oranlar açıklayan İTO ve TÜİK arasında da. İTO'ya göre Nisan'da %4,57, TÜİK'e göre ise %2,39 gerçekleşti enflasyon. TÜİK hesabı hangi fiyatlar üzerinden yaptı? Haziran 2022'den bu yana madde sepetini açıklamadığı için bilinemiyordu. DİSK'in açtığı davada sonuçlanmıştı. Ama TÜİK yargı kararına rağmen bu ay yine sepetini açıklamadı.
Türkiye İstatistik Kurumu gerçekleri saklamaya devam ediyor. Yargı kararına da uymayarak, randevu taleplerimize de yanıt vermeyerek açıkça suç işlemektedir.
Türkiye'de biliyorsunuz enflasyon düşüyor ama fiyatlar düşmüyor. Fiyat artış hızının düşmesi enflasyon. Doğru. O düşüyor ama fiyatlar yüksek.
Çalışma Bakanı Vedat Bilgin düşük enflasyon ama yüksek fiyatlar açıklamasıyla dikkat çekti. Oysa çalışan ücretleri yükselen fiyatları yansıtmayan o düşük enflasyon oranına göre belirleniyor. Asgari ücretlilerin gözü Temmuz ayında. Bakan yine pahalılık üzerinden ücret artışını işaret etti ama oran vermedi.
Bugün hayat pahalılığı ücretleri aşındırıyor. Önce ev ücretleri aşındırıyor. Evet. Onun için Temmuz ayında yeniden düzenlemek.
Koyuncu Mahallesi. Size teşekkür ediyorum. Koyun eti yağlıdır. Koyun eti güzeldir.
Nebati'nin neden koyun eti önerdiğini TÜİK'in Nisan ayı zam şampiyonları listesi yanıtladı. Sadece bir ayda %21,47 artışla kuzu eti başı çekti. Dana eti %13,34 ile ikinci sırada. Beyaz et ve şarküteri ürünleri de peşlerini bırakmadı. TÜİK'in yıllık gıda enflasyonu %53,92 olarak kayıtlara geçti. Fiyat artışının devam edeceğinin sinyalini ise aslında yine üretici fiyatları verdi. üfe yıllık %52,11 oldu. Üreticilere Mersin'de seçim meydanından seslenen Nebati'nin sözleri ise dikkat çeken açıklamalar arasındaki yerini aldı.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben de çiftçiyim. Ben buğdayla sohbet ederim. Pamukla hemhal olurum. Mısır'ı şöyle bir bakışta ah derim, ne güzelsin sen. Rabbim bize nasip etmiş.
Kendisi de bir çiftçi ve ilk böyle göreve atandığında hatırlıyorum ben her çiftçinin benzin istasyonu olduğunu zanneden bir cümlesi ve yaklaşımı da var kendisinin. Buğdayla, tahılla konuşabilme yeteneği bir fable gibi aslında.
Ama ben Nurettin Nebati'den vazgeçemem. Arada çıkmalı ki moralimiz düzelsin. Ha, gerçekten hepimiz gülüyoruz. Neşelendiriyor bizi, eksik olmasın sağ olsun.
Transfer etmek ister misiniz İYİ Parti'ye?
Onu gerçek hayatına transfer edeceğiz. Az kaldı.
Peki pahalılıkla ilgili neler söylersiniz?
Şimdi bakın pahalılıkla alakalı bir şey söyleyeceğim.
Ve vaatleri İYİ Parti'nin.
Pahalılık çok enteresan bir kavram. Paranın satın alma gücüyle alakalı.
Evet.
Yani şu anda zam, işte emekliye zam geldi, asgari ücrete zam geldi. İyi de 5500 lira alan asgari ücretli 5500 liraya yaptığı alışverişi şu anda 8500 liraya yapamıyor. Yani netice itibariyle bu zam haberi emekliye veya maaş artışı haberi emekliye veya vatandaşa olumlu yansımıyor. Gıda enflasyonunu gördünüz %53.
Bu ne demek biliyor musun?
TÜİK'e göre.
Evet, yani ben dün sosyal medyada bir şey paylaştım. 2018 ile 2023 arasında 20 misli 30 misli artan gıda ürünleri var. Arkadaş bunu 20 misli 30 misli bizim satın alma gücümüzde bir artış var mı? Maaşlarımızda bir artış var mı? Hayır, yok. O yüzden herkes bize sahada dolaşırken iyi de siz ne yapacaksınız diyor.
Evet.
Neler vaat ediyorsunuz? Ben onlardan biraz bahsetmek istiyorum.
Siz ne yapacaksınız? Ne vaat ediyorsunuz?
Mesela köylere gidiyorum ben. Kocaeli'nde köylere diyor ki bizim için ne yapacaksınız? Yani bizim yaşayacak halimiz yok. Bizim öncelikle köylerin tüzel kişiliklerini geri getireceğiz. Bunlar büyükşehir yasası yaparak çıkartarak 2012 yılında köy tüzel kişiliklerine ait bütün mala mülke çöktüler. Büyük şehirleri aldılar. Köylerdeki bütün arazileri, rant getiren arazilerini kendilerine aldılar. Köy tüzel kişiliklerini geri vereceğiz bir kere. Ondan sonra şehrin nimetleriyle yaşayan insanların ödediği su ve elektrik faturasını köyde yaşayanlar ödemeyecek. Neticede köyde belli bir amaç için kalıyor. İnsanlar üretiyorlar, Türkiye'yi doyuruyorlar. Onların kullandığı suyla şehirde banyo yapmak için kullanılan su farklı değil. Onlarla aynı ücreti almayacağız. 3 yıl boyunca mazota %30, gübrede %25, yem, tohum, ilaç, elektrik ve sulama için de %20 destek vereceğiz köylülere. Tarımda indirimli elektrik tarifesinde bulunacağız. Gidin Urfa'da her indiğinizde Urfalılar, tarımla uğraşanlar elektrik borcundan dolayı hacizlerle uğraşıyorlar. Çünkü çok yüksek bir elektrik faturası ödüyorlar. Mazottaki ÖTV'yi kaldıracağız. Çiftçimizi ithalata ezdirmeyeceğiz. Patates mümessili bir bakan vardı. Ben hatırlıyorum. Bakın aç kalacağız dedim. Ya 5 sene içinde Türkiye aç kalacak. Şöyle yap. Ne olur ki dedi ya bizim paramız var, ithal ederiz. Böyle bir kabadayı kabadayı. Ha pandemi geldi, paramız var. Ne yaptık? Yağ kuyruğuna girdik. Para bazen yetmez. Gıda çünkü milli güvenlik meselesidir. Çiftçilerin hepsinde hacizler var. Traktöründe var, tarım aletlerinde var, evinde var. Onların bütün takiplerini durduracağız. Borçlarını faizsiz ve masrafsız olarak bir yıl ödemesiz, ikinci yıl sadece faiz ödemeli. Bütün borçlarını 5 yıla yayacağız. Tarımsal ürün fiyatlarını daha toprağa ekmeden evvel biz açıklayacağız.
Açıklayacaksınız.
Tabii bir de tarım alanları yapacağız. Yani herkes her istediği ürünü ekmek yerine bölgesel hem iklime hem toprağa dayalı bir tarım planlamasıyla o bölgede yapılacak tarımı belirleyeceğiz ve alım garantisi vereceğiz. Desteklerini de ekmeden evvel vereceğiz. Dar gelirliye ne yapacağız? Kira yardımı yapacağız. Dar gelirlinin kirada oturanların düşük gelirli hanelere gelir düzeylerine göre mutlaka kira yardımı yapacağız. Tek evi olanlar var. Emekli tek ev var. Onlardan emlak vergisi almayacağız.
Herkese evlilik ve yardım desteği vereceğiz. Bu kanala da geliyorum. 30 yaşına gelmiş bir sürü genci tanıyorum burada. Hala evlenemiyorlar. Böyle bir şartla evlenmesi de mümkün değil. Bırakın ev almayı ya. Eskiden babalar evlatlarını evlendirirken gördüm dolu, evet.
Kimi gördünüz evlenememiş? Bir şikayet mi iletildi?
Çocuklar nasıl evlensinler? Hala anne baba evinde kalıyor 30 yaşında adamlar. Yani bu çocukların evlilik yapıp hayata bir yerden başlamaları lazım. Evlilik yardımlarını bir kere geri ödemesiz yapacağız. Kesinlikle gençlerin bu konuda ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. İşsizlik hepimizin etrafında gördüğümüz bir şey var. Yani ben en çok Kocaeli'nde iş arayanlarla uğraşmak zorunda kalıyorum. Kocaeli sanayi kenti, ona rağmen iş arayanlar var. 5 milyon gence onların insan onuruna yakışır bir hayat sağlayacakları bir şekilde bir iş istihdamı sağlayacağız. Asgari ücret eskiden Türkiye'deki ücretlerin %22'sine tekabül ediyordu. Şimdi asgari ücret ortalama ücret oldu. Yani 8500 lira asgari ücret dediğiniz zaman %65-70'e yakın bir kesimi toplumun asgari ücret alıyor. 2005'te asgari ücret hatırlayamıyorum ne kadar ama ortalama ücret asgari ücretin 2.2 katıydı. Şimdi bu 1.4'e yükseldi. Yani asgari ücret ortalama ücret haline geldi. Bunu mutlaka ücretlerdeki düzenlemeyle eski haline getireceğiz.